Bakalım bakalım. Bugün tabii ki Hint kumaşımı çağıracağım.
Wow, Tankut Kırmızı Odaya.
Tankut Kırmızı Odaya.
Dani Dani. Bence.
Herhalde. Yani öyle tahmin
Şahsi fikrim.
Zaten o kaldı ve Mehtap'la Nur kaldı galiba.
ettik, öyle olacak herhalde.
Hayırlısı olsun da ne olursa olsun.
Hoş geldin.
Evet.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Yok şey. Yok ya, gülüyorum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Seni gördüm daha iyi oldum.
Hmm. Ben de öyle oldum.
Peki beni özledin mi Tankut?
Seni daha fazla özlemek istiyordum. O yüzden çağırmadım pazar günü Kırmızı Oda'ya. Dani.
Ha, beni daha fazla özlemek istiyorsun.
<laughs>
Bu da güzel bir şey. Kırmızı odaya kimseyi çağırmaman da çok hoştu ayrıca.
Öyle mi?
Evet.
Seni daha fazla özlemek için.
<laughs> Tankut ya.
<laughs> Ne oldu? Seni yansıtıyorum şu anda.
Ne bileyim.
<laughs> Farkında değil misin?
Beni yansıtıyorsun.
Senin gibi oturdum.
Ha, evet.
Danicilik yapıyorum şu anda sana. Daniciye danalık satıyorum. Daniciye danilik satıyorum. Pardon.
Ya biz ikimiz çok eğleniyoruz, farkında mısın?
Vallahi ben söylüyorum.
Yani ben yanılmıyorum değil mi?
Şaklaban gibi seni eğlendiriyorum değil mi?
Ne alakası var?
Şaka yapıyordum zaten.
Ben gülümseyebildiğim için şu an buradayım ve bundan çok mutluyum. Niye böyle bir şey söylüyorsun ki?
Biliyorum. Şaka yapıyordum ya. Gülümsemeni daha fazla gülümseteyim ama yerinde olmadı galiba.
Hı.
Kendimi öyle mi hissettim acaba? Acaba kendimi şaklaban yerine koyuluyor gibi mi görüyorum da acaba o yüzden böyle çıkıyor?
Niye böyle düşüncelerim var?
Bilmem ya.
Yani güvensizsin, emin olamıyorsun bazı şeylerden.
Güvensizlik mi desek? Hmm.
Ama ben güvensizliğini anlayabiliyorum. Zaten konuştuk biliyorsun yemekte de.
Evet.
Şu an buradayız ve burayı yaşıyoruz.
Evet.
Yani hani sürekli eskileri düşünüp yaşamanın bir anlamı var mı acaba?
Doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Yok ki benim hayat felsefem şu anı, anı yaşamaktır yani.
Mutsuz olacağımıza.
Anı yaşamaktır. Dilim sürttü.
Yani. Carpe diem mi yoksa?
<laughs> Efendim? Neymiş neymiş?
<laughs> Carpe diem mi yoksa diyeceğim de.
Ha.
Yani evet, seni anlayabiliyorum. İnsanlar da biliyorsun ki başladılar zaten dat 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 etmeye.
Ne diye?
Ama <clears throat> geçen gün hani yine boşboğazlık yaptı ya bazı insanlar, sen de hani benim suratımın asıldığını görünce bir şeyler söyleme gereği duydun.
Ne diyorlar? Ha evet.
Bunların olacağını ben biliyordum zaten.
Olsun.
Hazırlıklıyım da ama hiç önemli değil.
Ya bunlar herkes için oluyor değil mi? Yani sırf sana olmuyor, bana olmuyor, herkese oluyor.
Yani hep...
Çünkü herkesin burada yaşadığı tecrübeler zaten birbirine çok yakın, <laughs> benzer tecrübeler.
Evet. Benzer. Aynen.
Çünkü bulunduğumuz yer belli, format belli, evlendirme programı, ilişki kurulmaya çalışıyor, olmuyor.
Aynen öyle.
Bunlar normal. Ben yani zaten bunlara açık gözlü, açık olarak bakıyorum. Biliyorsun zaten sen de bunu.
Hı hı.
O yüzden yani çok bir problem değil insanların ne düşündüğü.
Ama ben kendi açımdan şanslı hissediyorum kendimi.
Şanssız.
Şanslı.
Şanslı.
Evet. Çünkü burada aynı platformda bazı şeylerin farkına varabiliyorsun ve aynı platformda olduğun için o farkına vardığın şeyleri tekrardan yaşayabilme şansın var. Mesela sen şimdi dışarıda olsaydın, ondan sonra ben Hint kumaşımın değerini anlasaydım, ama olmasaydın bir daha.
Doğru.
Nerede bulacaktım ben mesela? Ama şu an hala buradasın.
<laughs> Bak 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 mesela kaçış yeri yok diyorsun yani, değil mi?
<laughs> Ama değil mi yani?
Hmm.
Dışarıda şimdi sen San Francisco'da, ben Romanya'da.
Bak bak nerelerden geliyor.
Buluşabilirsen yani. Ama burada bak
E demek ki kısmet demiş diyorsun. Burada da zorla kısmet gibi mi oluyor?
hala oturabiliyoruz. Zorla kısmet diye bir şey yok Tankut.
Ya bir şey. Ya sen istedikten sonra bulurdun ya.
Yani
Ben kimleri ne zaman nerelerden buldum çıkarttım. Olabiliyor yani. Olmuyor diye bir şey yok.
ben başka bir şey denedim ve olmadı zaten Tankut yani.
Denersin yani eğer gerçekten öyle bir hissiyatın varsa. Ya sen zaten şimdi başkalarını da zaten deneyebilirsin.
Biliyorum.
Ben şu son haftalardır herkes diyor ya, en son bu işte Erdem Melis ayrılmasından, Melis'in işte ben her hafta artık birisini çağıracağım çünkü yani buna destek de var.
Hı.
Evet, herkes birbirini çağırabilir falan.
Kim, Melis mi?
Her sırf Melis değil, herkes bunu söylüyor.
Hı.
Baktığın zaman da aslında şunu anlamak lazım. Bugün kahvaltıda konuştuk. Yani şu anda buradaki insanların beraberlik yaşadıkları beraberlikler zaten ne beraberliği? Ben Eser'le Cansel için de aynısını söyledim. İnsanlar burada zannediyorlar ki vuu evlenmişim, boşanmışım. Yani şimdi Erdem'le Melis boşanmış durumdalar. Eyvah eyvah, şunu çağıramaz, bunu yapamaz. Yok öyle bir dünya.
Dani!
Efendim, ben de diyordum ki nerede acaba bunlar?
Gel. Ne oldu?
Oo, kaynanam seviyormuş.
Ekip toplandı, yemek yapıyor.
<laughs>
Kanka ne oldu?
Kız yine düşüyordum.
Anlatsana. Anlatsana.
İyiydi.
İyiydi. Tankut'u çağırdı tabii.
İyiydi. Yani kırmızı odalarda beni gülümsetebilecek sebepler var.
Ne gibi?
Gene flörtleştiniz tabii bayağı.
Ne gibi kız?
Ay! <laughs> Yani bilemiyorum Canseliko.
Anlat kanka ya.
Kız sen de mi Adnan'ı çağırdın ya?
Ay yine Adnan ya. Tabii ki de Benim Hint kumaşım kim arkadaşlar?
Ay şunun surata bak nasıl sevinmiş. Ha, Tankut.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.